Merhaba, e, adım Denizhan. İki, iki buçuk senedir Danimarka'da krallar gibi yaşıyorum. Ay yok, öyle demeyecektim. Ne diyecektim? İki, iki buçuk senedir Danimarka krallığında yaşıyorum e, diyecektim. Biraz heyecanlıyım çünkü yetmiş milyon e, beni izliyor en nihayetinde. Kolay değil. yetmiş milyonu geçtik. Sanki yetmiş milyon değil. seksen seksen beş milyon olmuşuzdur diye düşünüyorum. Tabii bunlar büyük rakamlar. Aslında bunlar rakam değil. Bunlar e, sayı. Hani rakam olsa fark kolay çünkü rakam dediğiniz sıfırdan dokuza kadar. Ama bunlar sayı. Dolayısıyla daha büyük yanlış oluyor. Ee, Danimarka ile ilgili bir tane Instagram hesabım vardı. Böyle yalan yanlış şeyler yazdığım, atıp tuttuğum Danimarka'da bir hesabım var. Dedim ki bunu neden bir YouTube kanalı olmasın? Ee, bugün, bugünlerde biliyorsunuz YouTube en sevilen platformlarımızdan e, kendileri. Belki ya böyle biraz da burada yalan yanlış atayım tutayım. Hem de kendi hayatımı falan da çekmiş olurum. Aslında bir lifestyle e, blogu, blogger olduğumu söyleyebilirim. Şimdi bir lifestyle vlogger olacağım. E, daha ziyade Danimarka'nın neyi meşhur, işte nereye gezmeye gidelim tarzı şeyler değil. Onları zaten bulabilirsiniz. E, Google'a e, girip e, nereyi gezmeliyiz? Yani where to e, special in Denmark yazarsanız onu e, bulabilirsiniz kendiniz zaten. Ben şimdiden bir e, tabii söyleyeyim size. Kopenhag'ın kayısısı meşhur. Evet, kayısı değil kayısı. Danimarka'da biz kayısıya kayısı diyoruz. Kopenhag'ın kayısısı meşhur. E, dut pestili çok iyi. Bir de koyun yoğurdu. Yani eğer gelirseniz bunları yemeden dönmeyin kesinlikle. E, artık fark etmişsinizdir e, ki R'leri söyleyemiyorum ben. E, insanların çoğu bu şey diyor bana, ay sen tabii yabancı ülkede çok yaşadığın için hep böyle yabancı diller konuşmaktan tabii Türkçen hep böyle şey olmuş, bozulmuş. Öyle bir durum yok, ben Türkiye'de yaşarken de e, söyleyemiyordum ve Türkiye'de yaşarken de konuşmam bozuktu. E, ben şöyle yaklaşıyorum olaya. Şimdi alfabemizde, e, güzide alfabemizde yirmi dokuz tane harf var değil mi? Bunlar A'dan Z'ye olmak üzere ve aradakiler olmak üzere. Şimdi bir tanesini söylemeseniz çok da önemli değil gibi. Yani cüzi bir kayıp bu. Sonuçta yüzde üç, üç, üç buçuk gibi bir e, oran bu ve şey, yani önemsenmeyecek bir e, oran bu. Dolayısıyla okey. Hem e, düşünürseniz yani mesela bak Aziz Yıldırım mesela, o da söyleyemiyor. Sizi bir daha bu sınava sokmam! Terbiyesizler! Paralı köpekler! Gibi. E, ya da mesela e, çok güzide bir şovmenimiz e, Beyazıt Öztürk. Kendisinin mesela Türk albümü var. E, ya ben, ben de herhalde şu üç dakikalık video için e, okey olur. Yani ben, olur bence.
Burada işte Danimarka ile ilgili atıp tutacağım yine. E, kendi hayatımdan ve e, gördüklerimden, okuduklarımdan şeyler paylaşacağım. Instagram'da olduğu gibi. Mame mi mo mu. Tiyatrocular nasıl yapıyor? Ma me mu. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar. Ma me ma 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 mikro ma mikrofon show, mikrofon show. Şimdi ben hadi. Şimdi bak. Tabii seksen milyon bir izleyeceği için YouTube benim için e, tabii bir e, amaç değil, araç. Yani bu bir güzel bir platform ama bu benim için bir araç tabii sanatımı icra edebilmem için. Hmm, yani benim için bir tramvaydır YouTube. İstediğimiz durağa gelince ineriz. Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Mame mi momu.